Süslü Kadınlar Bisiklet Turu Elazığ temsilcisiyim. 2013 yılında İzmir'de başlayan bu turu Elazığ'da 6. kez gerçekleştiriyoruz. 2017 yılında ilk defa yaptığımızda tedirgindik. Nelerle karşılaşabileceğimizi bilmiyorduk. Katılım olur mu, tepki alır mıyız diye. Ama geldiğimiz noktada çok güzel destekler aldık ve şu an her geçen yıl sayımız artarak ilerliyor. Peki hala bu turu neden yapıyoruz? Çünkü yolların sadece motorlu taşıtlara ait olmadığını göstermek istiyoruz. Güvenli yollar istiyoruz. Bisiklet yolları istiyoruz. Buradan da yerel yönetimlere sesleniyoruz. Biz taşın altına elimizi koyuyoruz, sıra onlarda. Aynı zamanda kadınların herhangi bir toplumsal baskı altında kalmadan bisiklet sürebileceğini de göstermek istiyoruz. Yıl boyunca onları destekliyoruz. Bisiklet eğitimiyle, toplu sürüşlerle ve bisiklet almalarını teşvik ederek turlarımıza devam ediyoruz.
Ben de
Bu kadar süslenmek. <laughs> Millet onlar nereden çıkıyor? Ortaya, ortaya güzel Yanına.
Biraz daha.
Devam, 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 devam.
Biraz daha. Ha, Trafik polisi abinin yanına kadar.
Devam. Devam. Güzel pozisyon. Yavaşça.